Masterchef geçen senenin şampiyonu Metin Yavuz 25 yaşında evlendi. Düğününe yarışmadan tanıdığı birçok arkadaşını da davet etti. Geçen seneden en yakın arkadaşları Yağız ve Melih düğününde yanında olmaya geldi. Yine geçen seneden Burak Kaya da düğününe katıldı. Burak Kaya, Metin'in büyük yaş göstermesine hitaben dede, geçmiş olsun diye seslendi. Metin de aynı şekilde seni de göreceğiz diye cevap verdi. Aynı zamanda 2021 senesinde de birçok kişi katıldı. Eren, Sergen ve Dilara.
Evet.
Çift oldukça mutlu gözüküyordu. Beraber çatıda güvercin uçurdular. Geçen seneden tanıştığı Ayaz, Barış, Kıvanç ve Tayfun da yalnız bırakmadı Metin'i.